Kale de Tolga'sı, dem babası Orta sahada Oğuzhan'ı, senin uğruna Bak yine bu senede, düşeceğiz yollara Etmeyin bizi kalp hastası Motta deli mi deli, ondan delidir veli Olcay çıldır sen de bizi, Allah aşkına 90'da da goller olsun, tribünler yıkılsın Bu taraftar kanser olmasın Lay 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 la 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 Tolga'sı, ileride babası, orta sahada Oğuzhan'ı Senin uğruna bak yine bu senede düşeceğiz yollara etmeyin bizi kalp hastası deli mi deli ondan delidir veli olca açıldır çıldır sen de bizi Allah aşkına 90'da goller olsun tribünler yıkılsın bu taraftar kanser olmasın Beşiktaş